Yeni teknoloji ve iş fırsatları için referans topluluğu TrendBow'a hoş geldiniz. Bugün hepimizin bildiği bir iş modelinde yeni bir kategori olarak ortaya çıkan büyük bir fırsattan bahsedeceğiz. Zoom'u kim duymamıştır ki? Bu konferans platformunun yedi milyondan fazla ödeme yapan kullanıcısı var ve üç ayda bir bir milyar doları aşan gelir elde ediyor. Spotify, iki yüz otuz altı milyondan fazla aboneye sahip bir toplulukla üç aylık satışlarda bir virgül iki milyar doların üzerinde gelir elde ediyor. Önde gelen bir eğlence platformu olan Netflix'in iki yüz altmış dokuz milyon kullanıcısı var ve her çeyrekte dokuz virgül dört milyar dolar satış yapıyor. Apple bile hizmet modeli aracılığıyla yüz elli milyonluk kullanıcı tabanıyla her çeyrekte yirmi bir virgül iki milyar dolar gelir elde ediyor. Bu platformların ortak noktası nedir? Basit, her ay tükettiğimiz yinelenen hizmetler sunuyorlar. Bugün bu gelişmekte olan yeni kategoriden ve TrendBow aracılığıyla nasıl bu heyecan verici evrimin bir parçası olabileceğinizden bahsedeceğiz. Son yıllarda teknolojik ilerlemelerin dünyanın çalışma şeklini önemli ölçüde yeniden şekillendirdiğine tanık olduk. bin dokuz yüz doksanlarda internetin ortaya çıkışı ürün ve hizmetlere erişim şeklimizi kökten değiştirdi. iki bin yılında akıllı telefonların yaygınlaşmasıyla birlikte yeni bir bilgi ve iletişim kategorisine girdik. Bugün kim cep telefonu olmadan yaşamayı hayal edebilir ki? iki bin beş yılında bugün sosyal ağlar olarak bildiğimiz şeylerin birleşmesiyle etkileşim biçimimiz sonsuza dek değişti. iki bin on yılında Bitcoin, kripto para birimleri ve Web üçün ortaya çıkmasıyla yeni bir ekonomik, finansal ve teknolojik kategori doğdu. Ancak bugün ve iki bin yirmi üçten itibaren son zamanların en büyük teknolojik devrimine, yapay zeka devrimine yaklaşıyoruz. Dünyayı ve büyük şirketlerin hareketlerini gözlemleyerek yapay zekanın bir sonraki büyük trend olduğu sonucuna varabiliriz. Çok uzağa gitmeden bugün A I'nin birçok meslekte nasıl gerçek bir devrim yarattığını gözlemleyebiliriz ki birkaç yıl içinde bu teknoloji kullanılmadan düşünülemez. Uçuş rezervasyonu yapmak için bir seyahat acentesine gittiğimiz zamanları hatırlıyor musunuz? Bugün seyahat acentelerinin çalışma şeklinin teknoloji tarafından tamamen yeniden şekillendirildiğini söyleyebiliriz. Bu durum, yapay zeka kullanımına uyum sağlamak zorunda kalacak yüzlerce ve binlerce mesleğin de başına gelmek üzere. A I artık bir dalga değil, etkileşimlerde devrim yaratan ve geleceği şekillendiren bir tsunami. Günümüzün en iyi özelliklerine sahip, herkes için basitleştirilmiş yeni üretken yapay zeka ana platformu RubikCubeAi ile tanışın.
Bu teknoloji çözümü birden fazla A I işlevine tek bir yerden erişmenize olanak tanıyarak zamandan, paradan ve birden fazla bağımsız arayüzün karmaşıklığıyla uğraşma zahmetinden tasarruf etmenizi sağlar. Buna ek olarak bu platform sezgisel bir şekilde tasarlanmıştır. Böylece yapay zekanın nasıl çalıştığı hakkında hiçbir bilgisi olmayan herkes, yenilikçi Click Prompting teknolojimiz sayesinde profesyonel sonuçlar elde edebilir. RubikCubeAi ile ne yapabilirim? Resimlerinizi ve grafiklerinizi basit bir şekilde oluşturun. Fikirlerinizi sadece birkaç tıklama ile hayata geçirebildiğinizi, logolar, çıkartmalar, kişiselleştirilmiş C V'ler, posterler, kapaklar, ürün düzenleri, tırnak tasarımı, oda dekorasyonu, çocuklarınız için boyama kitapları, dergi kapakları, ikonlar, mücevher tasarımı, menüler, kıyafet fikirleri, kıyafetler, reklamlar, diyagramlar, tebrik kartları, çizgi romanlar ve çok daha fazlası için eskizler oluşturabildiğinizi hayal edin. Programınızı düzenleyecek, size önemli şeyleri hatırlatacak, yemek tarifleri önerecek, zor görevlerde ve çalışmalarda size yardımcı olacak, eğlenceli kurslar oluşturacak, e-postalar yazacak, projeleri düzenleyecek, toplantıları özetleyecek, hikayeler ve sanat projeleri için fikirler verecek, filmler ve oyunlar önerecek, egzersiz rutinleri oluşturacak ve kişisel bir yapay zeka asistanınız olsun. Bir ses tonu seçerek metninizi doğru sese dönüştürün veya sesinizi birden çok dilde metne dönüştürün. Videolarınızı farklı dillerde seslendirebildiğinizi, WhatsApp seslerinizi kişiselleştirebildiğinizi, belgelerinizi sesinizin dikte edilmesiyle oluşturabildiğinizi ve belki hayal edin. Arka planınızı silin veya değiştirin. Sevdiğiniz ama arka planını beğenmediğiniz bir fotoğrafınız mı var? Anında kaldırın ve hatta istediğinizi oluşturmak için değiştirin. Ayrıca dilerseniz online mağazanız için görseller de oluşturabilirsiniz. Kendi Q R kodlarınızı oluşturun ve özelleştirin. Bir Q R kodu, insanların web sitenize, biyolinklerinize, Wi-Fi şifrenize, restoran menünüze, PayPal ödeme bağlantınıza, etkinliklere ve daha fazlasına basit bir taramayla kolayca bağlanmasını sağlar. Ve bu sadece başlangıç. RubikCubeAi şimdiden platformdaki sonraki aşamalar ve entegrasyonlar üzerinde çalışıyor. Özel eklentiler, yeni işlevler, Web üç entegrasyonu, A I merkezsizleştirme ve topluluğa göre hangi bilginin daha değerli olduğunu bilmek için bir puanlama sistemi, derecelendirilmiş bir yapay zeka. Özel eklentiler içinde yakın gelecekte görmeyi bekleyebileceğimiz bazı örnekler buluyoruz. İşinizi geliştirmenize ve potansiyel müşterilerinizi ağ pazarlama sektöründe bir uzman gibi yönetmenize yardımcı olacak Terminator Leader adlı bir işe alım eklentisi gibi.
Ayrıca Master Stylist adında bir eklenti size kıyafetleriniz ve alışverişiniz konusunda bir uzman gibi tavsiyelerde bulunacak. Ayrıca pazar analizi, hukuk danışmanı ve sözleşme yazarı, müzik ve ses yöneticisi ve film yapımcısı için eklentiler. Terminator Leader ile neler yapılabileceğine dair bazı örnekler. Otomatik müşteri arama konusunda yardım, işinizi nasıl geliştireceğinize dair ipuçları ve püf noktaları, müşterilerinizle ilgili yardım, V B. Master Stylist, in işlevlerinden bazıları şunlardır. Size makyaj fikirleri, kıyafet kombinasyonları verebilir ve hatta bir fotoğrafta kıyafetinizi tamamen değiştirebilir. Örneğin pijamalarınızı bir takım elbiseyle değiştirebilir, kravat takabilir, kravatınızın rengini değiştirebilir ve çok daha fazlasını yapabilir. Piyasa analizi, neler olup bittiğine dair uyarılar, diğer yatırımcıların yatırım tavsiyelerinden haberdar olmanızı sağlar. V B. Tüm bunlar ve çok daha fazlası Rubik Küp yapay zekasının ikinci aşamasının geliştirilmesinde yer almaktadır. Şimdi o zaman abonelikler hakkında daha önce konuşmuştuk. Ama iş açısından onlardan hiç bahsetmedik. Netflix, Spotify ve tüm bu şirketlerin arkasındaki iş modelini düşünen var mı? İnsanların her ay memnuniyetle satın aldığı hizmetler ya da dijital içerikler. Çünkü bunlar son derece kullanışlı ve uygun fiyatlı. Birçoğumuz abonelikler için ödeme yapıyor ve hatta tavsiye ediyoruz. Ancak bundan gelir elde etmiyoruz. Yüzlerce ve binlerce insanın mevcut ve gelecekteki aboneliklerinden pasif gelir elde edebildiğinizi hayal edin. Peki bu Rubik Küp A I ile nasıl gerçekleşiyor? Şimdi yirmi bir doksan beş dolar temel, otuz yedi doksan beş dolar gelişmiş veya elli dört doksan beş dolar profesyonel abonelik ile Rubik Cube A I'nın tüm potansiyelinin tadını çıkarabilirsiniz. Hangisini seçmeli? Bu ne yapmak istediğinize bağlı. Ara sıra kullanım için Basic, daha yoğun kullanım için Advanced ve kapsamlı kullanım için Pro. İhtiyaçlarınıza göre aydan aya geçiş yapabilecek ve hali hazırda yerleşik olan tüm özelliklerin ve gelecekte gelecek olan tüm olasılıkların keyfini çıkarabileceksiniz. TrendBow size sadece güçlü bir aracı kullanma imkanı sunmakla kalmıyor, aynı zamanda yapay zekaya dayalı yeni bir abonelik kategorisinin karına katılma imkanı da sunuyor ve kutu içinde iş diyebileceğimiz bir şey sağlıyor. TrendBow Arrow olmak, bir tavsiye açılış sayfası ve verimli bir şekilde tavsiyelerde bulunmak için dijital araçlar içeren eksiksiz bir sanal ofise erişmenizi sağlar.
Buna ek olarak birden fazla yapay zeka işlevine erişiminiz olacak ve sizi bu teknolojik trendin ön saflarında konumlandıracaktır. Arrow olmak, bu yenilikçi pazarda başarınızı en üst düzeye çıkarmak için gerekli tüm araçlara ve desteğe sahip bir abonelik imparatorluğu içinde kendi mini franchise'ınızı oluşturmaya eşdeğerdir. İşinizi günlük olarak yönetmek ve büyütmek için sanal ofisinizi kullanın. Satış, ekip genişletme ve faturalama için ayrıntılı bir raporlama panosuna erişim ile anında ödeme yapma ve günlük gelirinizi yönetme olanağına sahip olacaksınız. Hepsi eksiksiz ve sezgisel bir şekilde. Doğrudan satış primleri oluşturun. Çevrenizde hayatlarını veya işlerini iyileştirmek için yapay zeka araçlarına basitleştirilmiş erişimden yararlanabilecek birini tanıyor musunuz? Her doğrudan yönlendirme için yüzde otuz sekiz ile yüzde seksen dört arasında bir oran elde edin ve müşterileriniz aracılığıyla yinelenen artık geliri güvence altına alın. Target Bonus sayesinde bir promosyon iş paketi satın alarak bu aracı ve iş fırsatını tavsiye etmede size katılan her kişi için yüzde beş bonus alacaksınız. Yenilikçi spillover konseptimiz aracılığıyla kooperatif büyümesinin faydalarına katılın. Bowmatrix bonusu, ekibinizle paylaşılan benzersiz bir iki x on sekiz yapısına dayanır. Ağınıza ait olmayanlar da dahil olmak üzere tüm Arrows otomatik olarak yer kaplar ve satın aldıkları her paket veya abonelik için bir bonus oluşturur. İşbirliği içinde büyüyen ve yinelenen artıklar üreten bir ekipte gerçekleşen her yönlendirmeden yüzde iki ila yüzde dört arasında gelir elde etmenin nasıl bir şey olabileceğini hayal edebiliyor musunuz? Ayrıca başkalarına yardım etmeyi ödüllendiren bir matching bonus a sahiptir. Ekibinizin dört nesle kadar Bow Matrix'te kazandıklarına eşdeğer bir yüzde oluşturur. Kariyer planı pozisyonuna ulaşan oklara şirketin küresel kazancının yüzde üçünü dağıtan bir leadership bonus. Bu işi profesyonel olarak geliştirmeye karar veren kullanıcıları ödüllendiren ve kariyer planı seviyesine ulaşanların ekiplerinin satış hacminden sonsuza kadar gelir elde etmelerini sağlayan bir Infinity Bonus. Peki, siz nasıl bunun bir parçası olabilirsiniz? Aşağıdaki promosyon paketlerinden birini satın alarak bir ok haline gelerek bu ürünün bir distribütörü olun. Profile Packet yetmiş dokuz U S D T karşılığında. Bu paketle bir kişisel abonelik ve dört ek yönlendirme aboneliğinin yanı sıra Matris'te konumlanma elde edersiniz. Bu paket, abonelikleri yaklaşık yüzde otuz sekiz kar marjı ile satın almanızı sağlar. Social Packet iki yüz doksan dokuz U S D T için. Bu paketle yaklaşık yüzde kırk altı kar marjı ile bir kişisel abonelik ve on dokuz ek yönlendirme alırsınız.
Ek olarak Matris'in yedinci seviyesini açarsınız ve bu da size yüzde üç matching bonusa erişim sağlar. Notorious Package yedi yüz doksan dokuz U S D T için. Bu paketle yaklaşık yüzde elli altılık bir kar marjı için bir kişisel abonelik ve beş ek yönlendirme alırsınız. Buna ek olarak Matris'in sekizinci seviyesini açarak yüzde beş matching bonusa erişim sağlayacaksınız. Influence Paket bin dokuz yüz doksan dokuz U S D T için. Bu paketle yaklaşık yüzde yetmiş kar marjı ile kişisel bir abonelik ve yüzde dört ek yönlendirme elde edersiniz. Ek olarak Matris'in dokuzuncu seviyesini açacak ve yüzde on matching bonusun keyfini çıkaracaksınız. Prestige Paket dört bin dokuz yüz doksan dokuz U S D T için. Bu paketle kişisel bir abonelik ve yaklaşık yüzde seksen dörtlük bir kar marjı ile yönlendirmek için ek dört yüz on dokuz alırsınız. Ek olarak Matris'in onuncu seviyesini açacaksınız ve bu da yüzde beş matching bonusunun keyfini çıkarmanızı sağlayacak. Başlamak için basitçe, elde etmek istediğiniz kazanç potansiyeline en uygun başlangıç paketini seçin. İşletmenizi tanıtmanıza ve bağlantılarınıza yönlendirmeler yoluyla gelir elde etmenize olanak tanıyacak ayrıcalıklı fiyatlarla abonelikler satın alın. Bir Arrow olduğunuzda özel bir hizmete erişmek için bir abonelik seçin ve TrendBow'un bir parçası olmanın tüm avantajlarına tam olarak hak kazanın. Üretken yapay zeka ve bu yeni küresel abonelik kategorisi tarafından sunulan gelir fırsatından yararlanmak istiyorsanız, ilk adımlarınızda rehberlik için lütfen size bu bilgileri sağlayan kişiyle iletişime geçin. Önümüzde teknolojik bir devrim ve ekonomik yeniden dağılıma tanık oluyoruz. Asıl soru şu, bundan faydalanacak olanlara katılacak mısınız? TrendBow, be the trend, be the arrow.